Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere bilgisayarın sesini arttırma ile ilgili kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Yapacağımız işlemler sonucunda kulaklığınızdan veya hoparlörünüzden çıkan ses bariz bir şekilde yükseltilmiş olacak. İlk işlemimizde hepimizin bildiği üzere sesi arttırmak için hemen şuradaki ses simgesini tıklıyoruz ve buradan istersek sesi arttırabilir veya azaltabiliyoruz. Farklı bir şekilde klavyenin üzerindeki ses arttırma veya ses azaltma tuşlarını kullanarak da sesi arttırabilir veya sesi arkadaşlar düşürebilirsiniz. Şimdi hemen ses simgesinin üzerine gelip sağ tıklayalım ve buradan ses düzeyi karıştırıcısını aç diyelim. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Burası oldukça önemli. Burada hali hazırda açık durumda bulunan uygulamaların ses seviyeleri görünmüş olacaktır. Örneğin siz YouTube'dan dizi vesaire izliyorsanız veya müzik dinliyorsanız ses seviyesi Google Chrome şeklinde gösterilecektir. Farklı bir şekilde mesela VLC Media Player'den arkadaşlar film, müzik vesaire izliyorsanız ses seviyesi burada görünmüş olacaktır. Bazı durumlarda burayı yanlışlıkla kısabiliyoruz. Bu kısık durumda olduğu zaman siz ana ses seviyesini arttırsanız bile ses daha düşük düzeyde kalacak. Bu nedenle buradaki ses seviyesini arkadaşlar normal ses seviyesine getirmeye çalışın. Bakın mesela Google Chrome şu anda burada düşük düzeyde. Ben istediğim kadar sesi arttırayım. Ses düşük düzeyde kalacağı için hemen şuradaki bakın sesi normal hizasına getiriyorum ve böylece artık ses seviyesi normal bir şekilde kulaklığa veya hoparlöre yansımış olacak. İkinci önemli husus, bazı bilgisayarlarda ses driver'ı olmuyor ve bu nedenle ses düşük gelebiliyor arkadaşlar. Tüm bilgisayarlara kurulu olması gereken bir ses driver'ı bulunuyor. Bunun adı arkadaşlar hemen şuradan kontrol edelim. Bakın Realtek HD Audio Driver. Bu tüm bilgisayarlara kurulması gereken bir sürücü oluyor. Bir ses sürücüsü oluyor. Eğer bu bilgisayarınızda kurulu değilse bilgisayarınızın sesi düşük gelecektir. Normalde hemen bu sayfadaki arkadaşlar, bunu aynı zamanda videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bırakacağım. Buradaki driver'ı bilgisayarınıza indirip kurabilirsiniz. İstediğiniz bilgisayara, istediğiniz Windows işletim sistemine sahip bilgisayara indirip kurabilirsiniz. 64 bit için arkadaşlar bu, 32 bit için bu. Bilgisayarınızın kaç bit olduğunu bilmiyorsanız hemen şuradaki Windows yani başlatı sağ tıklatın ve buradan arkadaşlar sistem kısmını seçin. Karşınıza gelen pencereden sistem türünün karşısında bilgisayarınızın kaç bit olduğu yazılı olacaktır. Bakın benim 64 bit işletim sistemi yazıyor. Sizde bu 32 bit de olabilir. Bilgisayarınız kaç bitse bunu indirip kurun. Tabi yine şurada şöyle bir önemli husus daha var. Eğer doğrudan biliyorsanız bilgisayarınıza uygun driver arkadaşlar, Realtek HD Audio Driver'ı kendiniz arkadaşlar resmi sitesinden de indirebilirsiniz. Örnek olarak mesela laptop kullanıyorsanız laptopunuzun marka modelini mesela şu şekilde internette aratın. Örneğin ben Lenovo Z570 Driver şeklinde arattırıyorum. Arattırdıktan sonra buradan bakın lenovo.com bu resmi sitesi oluyor. Buraya diyorum arkadaşlar. Karşımıza gelen sayfadan sürücüleri seçeceğim. Hemen şu indirme kısımlarına geri dönelim. Bakın şurada ses diye bir kısım var. Burayı tıkladıktan sonra işletim sisteminize uygun driver arkadaşlar buradan şu şekilde bakın indir kısımdan indirerek kurabilirsiniz. Eğer mesela Windows 10 yoksa Windows 8 kurabilirsiniz arkadaşlar. Uyum sağlayacaktır. Mesela bu Windows 10 için de aynı zamanda uygun. Burayı tıklatıp bakın indir kısmını tıklatıp bilgisayarımı indirip kurabilirim. Siz de aynı şekilde böyle yapın. Eğer sizin laptopsa, eğer masaüstü bilgisayar Kullanıyorsanız o zaman masaüstü bilgisayarınızın anakartına göre indirmeniz gerekiyor. Örneğin benim anakartım arkadaşlar MSI B250M Gaming Pro şu şekilde. Benim anakartım bu arkadaşlar. Buradan bakın direkt resmi sitesi geldi. msi.com resmi sitesine gidiyorum. Resmi sitede gittikten sonra hemen şuradaki support yani destek kısmını seçiyorum. Hemen şunu kapatalım. Şuradan destek kısmını seçtikten sonra ne yapacağım arkadaşlar? Driver Downloads kısmından sürücü kısmını seçeceğim ve buradan şunu arkadaşlar Audio Drivers bunu seçiyorum. Çoğu bu şekilde birbirine benzer sayfalara sahip. Ardından bunu indirip kuruyorum ve böylece ses driver'ı kurulmuş oluyor. Eğer bunları bilmiyorsanız hızlı bir şekilde arkadaşlar bu ikisinden bir tanesi hangisi sizin için uygunsa bunu indirip kurabilirsiniz. Bunu kurduktan sonra arkadaşlar ses seviyeniz normale dönecektir. Şimdi bir diğer işlemimiz arkadaşlar şu. Hemen sesin üstünü sağ tıklayın ve buradan ses efekti kısmına gelin. Karşınıza şu şekilde bir pencere gelecek. Buradan kayıttan yürüt kısmına gelin. Bakın kayıttan yürüt kısmına gelin ve buradan hoparlörünüzü seçin. Yani ses aygıtınızı seçin. Tıkladıktan sonra karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Burada düzeyler, geliştirmeler şeklinde arkadaşlar seçenekler olması gerekiyor size. Eğer bunlar yoksa büyük ihtimalle sizde arkadaşlar ses driver'ı eksik. Bu nedenle bu ses driver'ını arkadaşlar yüklemiş olmanız gerekiyor. Yükledikten sonra bu sayfaya gelin ve burada arkadaşlar şuradakilerini tek tek deneyerek ses seviyesini kontrol edin. Örneğin mesela çevreyi seçtiniz. Buradan ayar kısmından işte mesela oda, banyo, oturma odası şeklinde tek tek bunları deneyerek ses seviyesini kontrol edin. Örneğin mesela gürültü dengelemeyi seçtiniz. Uygula ve tamam diyerek ses seviyesini kontrol edin. Eğer ses seviyesi yüksekse kalabilir ya da istediğiniz gibiyse kalabilir. Eğer değilse seçeneği kaldırıp tekrar uygula tamam diyebilirsiniz. Bu laptoplarda biraz daha farklı olabiliyor bu ekran. Temel olarak arkadaşlar laptoplarda İngilizce olarak geliyor. Normal masaüstü bilgisayarlar şu şekilde Türkçe olarak geliyor. Aynı şekilde buradaki sadece İngilizce Türkçe karışıklığı var. Başka bir farklılık yok arkadaşlar. Gelişmiş kısmından da isterseniz bunları deneyebilirsiniz. Size uygun bir şey varsa arkadaşlar o şekilde kalabilir. Eğer en başa almak istiyorsanız varsayılanları geri yükle seçeneği tıklayarak uygula ve tamam diyebilirsiniz arkadaşlar. Yine farklı bir şekilde mikrofonunuzdan da karşı tarafa ses az gidiyor olabilir. Bunun için tekrar ses simgesinin üzerine sağ tıklayıp ses efektini seçin. Karşımıza gelen pencereden bu defa kayıt kısmına gidelim arkadaşlar. Bakın benim mikrofonum bu. Şu anda konuştuğumda şu şekilde ses seviyesini görebiliyorsunuz. Burayı tıkladıktan sonra bakın düzeyler kısmına geleceksiniz. Mikrofonu %100, mikrofon basını 10 yapabilirsiniz. Eğer yükseltirseniz bu defa ses biraz uğultulu gelebiliyor. Geliştirmeler kısmında ise anlık mod, gürültü tutma ve akustik eko iptalinin seçili olmasına dikkat edin. Bu arkadaşlar mikrofon için geçerli. Bunu belirteyim. Bu seçenekler sizde yoksa yine aynı şekilde driver arkadaşlar sizde yüklü değil. Yani bu Realtek HD Audio Driver sizde yüklü değildir. Bunu kurmanız gerekiyor. Tabi isterseniz otomatik olarak sesin yükseltilmesini sağlayabilirsiniz. Bunun için birçok program bulunuyor. Bunlara arkadaşlar ses arttırma programları diyoruz. Bilgisayar sesini arttırma programları. Benim burada size tavsiye edeceğim arkadaşlar Sound Booster diye bir program. Hemen şu şekilde bunu da Gezginler sitesinden indirebilirsiniz. İndirdikten sonra arkadaşlar kurduğunuzda otomatik olarak sesiniz maksimum seviyeye çıkıyor. Hemen bunu Simgesi arkadaşlar, ayar kısmı ise hemen şu kısma geliyor. Bakın şu kısma gelecek. Aynı simgeye sahip olacak. Bunu tıkladığınızda sesi buradan daha da azaltabilir veya arttırabilirsiniz. Bu otomatik ses arttırma programı arkadaşlar. Bu şekilde bir kullanımı bulunuyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa da videonun altındaki yorum kısmından sorabilirsiniz. Eğer videonun da faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.